Giray, bak kötüysen ben kullanabilirim.
Korkma. Diğer tarafa giderken sizleri yanımda götürmeye hiç niyetim yok Şebnemciğim.
Ya sabır ya Allah.
Ama istersen arabayı sana bırakabilirim. Ben ölünce de rahat rahat kullanırsın ha.
Sahi öyle bir şey yapar mısın gerçekten?
Siz nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Ay Şebnem hadi neyse de sen. Bunları nasıl söyleyebiliyorsun Giray? Ölmeyi beklerken yaşayan o kadar çok insan var ki sen niye içini karartıyorsun bu kadar?
Sanki çok gereği varmış gibi. Hayret bir şey ya.
Sen de nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Adam hastalığını kullanıyor, duygu sömürüsü yapıyor. Sen de bunu bal gibi yiyorsun Pelin. Olay bundan ibaret.
Geliyorum bir saniye. Geliyorum bir saniye. Kim o?
Lan. Nereden çıktın lan sen? He? Nereden girdin oğlum sen hayatımıza?
Siz soktunuz beni hayatınıza. Hatırlamadın mı? Ha? Seni kim o delikten çıkardı? Onu da mı hatırlamıyorsun?
Çıkardın da ne oldu lan sanki? Daha beter bir karanlığa ittin beni. Senin yüzünden sevdiğim kadın beni terk etti. Onu zehirledin. Şu halini. Kandırdın onu. Acındırdın kendini. Senin yüzünden. Ama sen dur. Zeliha er geç öğrenecek senin ne pis bir herif olduğunu. Eninde sonunda öğrenecek. Bugün değilse bile yarın öğrenecek.
Berat. Bak.
Bence sen artık Zeliha'yı unut. Sen onun için kötü bir anıdan başka bir şey olmayacaksın Berat. Bunu kabul et artık. Şu haline baksana. Ayyaş olmuşsun. Babasının parasını yiyen Ayyaş'a dönmüşsün. Sen düne kadar onurlu bir öğretmendin. Ne oldu Berat? Ha?
Sen bir gerçeği atlıyorsun ama Deniz Efendi. Hem de çok ciddi bir gerçeği atlıyorsun. Zeliha hep beni sevdi. Beni seviyor ve ölene kadar da beni sevecek. Bu gerçeği de hiç kimse değiştiremeyecek. Çünkü Zeliha benim oğlum.
Bugün senin, yarın da beni sevecek. Vay be.
Sen beni eve bırakırsın değil mi Giray?
Tabii Pelin, bırakırım.
Seni nereye bırakalım Siraç?
Ben giderim gideceğim yere. Önce Pelin'i bırakalım.
Niye hep beraber gidiyoruz canım? Sen git gideceğin yere. Bunlar bırakırlar beni.
Sen bilirsin. Kahveye gidiyorum ben. Uygun bir yerde bırakırsınız beni.
Bu işi daha fazla uzatmanın anlamı yok. İkimizin de daha fazla zarar görmemesi için anlaşmalı olarak boşanalım.
Yok öyle yağma Tarık Efendi. Bugüne kadar her şey senin istediğin gibi oldu. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Anlaşma şartlarım ağır olacak. Evliliğimiz boyunca edindiğimiz her şeyin yarısını istiyorum. Şirketin de yarısını istiyorum.
Ha, saçmalıyorsun Semra. Gerçekten bunları söylediğine inanamıyorum. Ya sen böyle biri değilsin ki. Kimi kandırıyorsun?
Avukata sözleşmeyi hazırlattım bile. Menkul, gayrimenkul ve şirket hisselerinin yarısını vermen koşuluyla anlaşmalı olarak boşanabiliriz. Ya bu sözleşmeyi imzalarsın ya da beni aldattığını ispat eder, daha fazlasını alırım.
Çıldırmışsın sen. Sırf bana kızgınlığından böyle davranıyorsun. İntikam almaya çalışıyorsun.
Sen bundan çok daha fazlasını hak ediyorsun Tarık. Bu daha başlangıç. Seni doğduğuna pişman edeceğim.